Oturarak namaz kılmayla alakalı 3 farklı soru var hocam. İlkinde hocam ben 4 kez belimden ameliyat oldum. Yerde oturarak namaz kılıyorum, kabul olur mu diye sormuş hocam.
Allah şifalar versin.
Diğeri de hocam taburede namaz kılan kişi kamet ve ezanı nasıl okumalıdır? Aynı durum kaza namazlarında nasıl uygulanmalıdır diye sormuş. Bir üçüncü soru hocam, sandalyede namaz kılan kişi rükû ve secdede başını sırtıyla birlikte eğmesi namaza zarar verir mi diye sormuş. Bunları cevaplayabilir miyim?
Şimdi sırayla gidelim. Ellezine yani hasta olduğunu bildirdi. Sonra taburede namaz kılma meselesi, ima ile namaz kılma meseleleri, bunları özetlemiş olalım.
Evet.
Ellezine o kimseler ki yezkurûnallah, Allah'ı zikrederler. Kıyamen, kıyamen ayakta demektir. Ve ku'uden oturdukları yerde. Ayakta gücü yetmiyorsa, ki arkadaşımız ameliyatlıyım diyor. Allah sıhhat afiyet versin cümle hastalara. Ve ku'uden oturduğu yerde. Oturduğu yerde de namaz kılmaya takat yetmiyorsa ve ala cunubihim diyor ayet-i kerime. Yan yattıkları yerde, yattığı yerde o şekilde namazını kılar. Çünkü kalkamıyor, oturamıyor, başı dönüyor vesaire. Din bunlara müsaade etmiş. Ellezine onlar yezkurûnallâhe, Allah'ı zikrederler. Yani namaz kılarlar kıyamen ayakta. Ve ku'uden oturdukları yerde ve ala cunubihim yattıkları yerde. Bu bildiğimiz zikir de burada yapılması hususunda anlatılıyor. İnsan ayakta mesela Arafat'a giderken, Mina'ya, Müzdelife'ye giderken ayakta tekbirler getirilir. Efendim, oturduğun yerde tekbirler getirirsin veya yattığın yerde dualar edersin, orada zikrini yaparsın. Şimdi bir insan takati neye yetiyorsa o şekilde namazını kılabilir. İkinci mesele, <clears throat> şimdi bir insan sandalyede, taburede namaz kılma meselesinde taburede nasıl başladıysa öyle devam etmesi doğrusu olanıdır. Yani bir insan sandalyede namaz kılıyorsa orada oturduğu yerde başlar. Yani baş hareketiyle namaz kılacaksa oturduğu yerde başlar ve o şekilde namazını bitirir. Efendim kâmetini de ayakta getirebiliyorsa ayakta kâmetini getirir. Oturduğu yerde efendim Allahu Ekber der. Başının hareketi rükû eder. Biraz daha başını eğer, secdesini yapar. Ancak bir diğer maddeye geçeceğiz. Eğer bir insan ayakta durabiliyor, efendim direkt ondan sonra yani oturamıyor, nasıl olabilir? Yani bir insan ayakta namazını kılma hususunda bir takati var ama fazla uzun duramıyor. <clears throat> Ondan sonra direkt oturup secdeye gidebiliyorsa, burayı tek tek anlatıyorum. Yani secde yapabiliyorsa sandalyeye gerek kalmıyor. Direkt yere oturuyor ve secdeye gidebiliyor. Bu durumda ayakta durabildiği kadar durur.
Baktı ki takati yetmiyor, oturur, oturduğu yerde devam eder. Ondan sonra oturduğu yerde rükûsunu, oturduğu yerde secdesini, secdeye gidebiliyorsa. Yani akrabul abdi ilallah es-sucud, kulun Allah'a en yakın olduğu yer namazdır. Onun için namazda taburede mi, yerde mi? Tartışmasız yerde namaz kılmak daha iyidir. Neden? Secdeye daha yakın. Yani secdeye ne kadar yakın, o kadar iyi. Bütün mesele o. Secdeye yakınlaşabilmek. Yani secde yapabiliyorsa ayakta başlar, takati yetiyorsa. Yetmiyorsa oturduğu yerde başlar, biraz rükûya direkt secdeye gider. Ha, bunu yapamıyorsa o zaman taburede veya sandalyede namaz kılacaksa o zaman oturduğu yerde başlar. Yani ayakta başlamaz. Oturduğu yerde başlar, o şekilde bitirir. Neden? Şimdi bunu açıklayalım. Nedeni şu. Eğer bir insan taburede ima ile namaz kılıyorsa, sandalyede ima ile namaz kılıyorsa, bu şekilde namaz kılacaksa, ayakta namaz kılmaya efendim başladığında, rükûa gittiğinde el hareketi yapıyorum. Ahmet görülüyor mu oradan? Rükûa gittiğinde şöyle rükûa gitmiş olacak. Bakın bu durum bu. Şimdi bu kişi sandalyeye oturduğunda, yani bunu görsel olarak burada tarif edecek olacak. O durumda fazla rükûa gidemeyecek. Yani bu sefer oturduğu yerde rükûdan sonraki secde burada kalacak. Yani ayaktayken rükûyu burada yaptı. Oturduktan sonra takdir ederseniz bu sefer secde havada kalacak. Yani o kişinin rükûsu aşağıda, secdesi biraz yukarıda kalmış olacak. Böyle bir hata ortaya çıkıyor. Bunu Diyanet İşleri Başkanlığımız geçen sene olacak. Bunu görsel olarak da tarif etti. Camilere de astı. Burada bu hatalara düşmeyelim. Sandalyede mümkün mertebe namaz kılmayalım diye ve sandalyelerin kaldırılması hususunda iradede bulunuldu. Hakikaten yani bazı insanlar bakıyorsunuz geziyor rahat bir şekilde, geliyor sandalyede namaz kılıyor. Mübarek, hiç olmazsa yerde oturarak kılmak lazım. Yani ayeti kerimede ayakta qu'uden kelimesi oturmak demektir. Yani secdeye daha yakın olursun. Hiç olmazsa orada oturduğun yerde yani baş hareketiyle hadi tamam secdeye gidemiyorsun. O hiç olmazsa ayaklarını kıbleye karşı uzatılabilir. Normalde keyfi olarak kıbleye uzatmak doğru değil. Ki çünkü ve yuazzim şeairallah. Kabe Allah'ın şiarıdır. Tazim yani Mevla'nın değer verdiği bir yerdir. Allah'ın değer verdiği Kabe'ye, Allah'ın ve değer verdiği Kur'an'a, Allah'ın değer verdiği Habibine, Allah'ın değer verdiği sakala hürmet lazım. Bunların bu ayetin tefsirinde bu anlattıklarım geçer. Aklıma geleni konuşmuyorum. Kitaplarda olanları ben size izah etmeye çalışıyorum. Allah'ın değer verdiği şeye tazim fe inna min takval kulub diyor. O kalbin takvasıdır. Şimdi buradaki meselede demek oluyor ki bir insan Tercih olarak sandalye mi yer mi? Yerde efendim bağdaş da kurabilir. Takati yetmiyorsa, bunlar keyfi olan şeyler değil. Ayaklarını kıbleye de uzatabilir. Öyle rahat edebiliyorsa baş hareketiyle kılar. Ama en güzeli oturduğu yerde secde yapabiliyorsa secde yapan, burada bir başka madde daha söyleyelim ama tek tek anlatıyorum. Bir insan oturduğu yerde Allahu Ekber dedi, ben namaz kıldıracağım dedi. Efendim oturduğu yerde o oturuyor, ben ayaktayım. Eğer secde yapabiliyor ise secde yapan kişi oturduğu yerde imam olabilir. Mesele secdedir. Yani secdeye gidebilmektir. Onun için dikkat etmek lazım. Bu secde mühim. Akrabul abdi ilallah, kulun Allah'a en yakın olduğu es-sucud, secdedir. Yani bir insan Allahu Ekber, adam oturuyor. Tamam ama bu kişi rükû da yapabiliyor, secdeye de gidebiliyor. Secdeye gidiyorsa secdede bir araya gelmiş. Ancak bu kişi baş hareketiyle ima yapıyorsa ima yapan kişi imam olamaz. Çünkü o secde yapamıyor. Boşluğa yapmış oluyor. Ha namazı olur. Ayrı bir mesele. Yani farklı bir şey anlatıyorum. İmametle alakalı hususu sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bu mesele bu şekilde özetlenmiş olur.